Yeniden yazılmış bir 2 dakikalık video metni. Nisan, iç ses. Eşref, bir dinler misin beni? Söyleyeceklerimi çoktan söyledim aslında. Ama sen bana kariyerinde başarılar, deyip çekip gittin. Perişan ettim adamı. Beni asla affetmeyecek. Eşref, flashback. Kolay mıydı öyle bırakıp gitmek? Bunca emeğin üstüne. Ben bitirmedim. İzin de vermiyorum, sen de bitiremezsin. Nisan. Eşref'in hakkını yemem ama, barışmaz mı benimle? Telefon çalar. Çiğdem. Alo Nisan. Yak gel. Bu şehir bizim olsun demiştik, korkularını giderecek bir teklifim var. Belki yeni bir hayat. Nisan, iç ses. Kafamdaki kuşkuda, arkamdaki gölgede, peşimi bırakmıyor. Birisi geçmişimi eşeliyor ya da geçmişim geri dönüyor. Adam. Siz hiç kızınız gibi gördüğünüz kardeşinizi kaybettiniz mi? Yaşamınızdan kopan parçaları birleştirmeye çalıştınız mı? Nisan. Hiçbir kişisel hırs bizi davamızdan alıkoyamaz. Kapı açılır, gerilim. Biri. Polis depoyu basmış. O zaman içeride başka muhbir var. Ne biliyorsan söyle. Eşref, karanlıktan. Nisan. Nisan. Benim için mi geldin? Eşref. Evet, senin için geldim. Son bir nefes. Zaman adeta donar. Anons. Eşref Rüya, yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.